İsmim Ahmet Gönenç, Gönen Rüstem Mahalle Muhtarıyım. bin dokuz yüz elli dokuz doğumluyum. bin dokuz yüz doksan yediden beri e, mahalle muhtarıyım. Yaklaşık olarak on altı seneyi bitirdim. Mahallemde üç tane e, okulum var. E, üç tane camim var. E, mahallem eski yerleşim yeri. E, buna, bunun için e, mahallemde metruk bina ve boş arsa diğerine nazaran daha fazladır. iki üç adet e, dikim atölyesi mevcuttur. Bir adet fırınım vardır. E, marketim yoktur. iki adet de bakkal dükkanım vardır. E, mahallem yaklaşık olarak sekiz yüz elli hane, fakat şu anda çok büyük gelişmektedir. Müteahhitlerin girmesiyle yıkılan tek katlı evlerimiz on bir on iki daire olarak yükselmektedir. Bu da her an her gün mahallemizin hane sayısını yükseltmektedir. En son seçimde iki bin yüz olan seçmen sayımız takriben iki bin altı yüz iki bin yedi yüz civarlarındadır. E, nüfus olarak da üç bin beş yüz dört bin civarıdır. E, mahallemin e, takriben yüzde otuz otuz beşi yaşlı kesimdir. yüzde yirmi beş otuz civarı da e, genç kesimdir. Diğerlerimiz orta e, yaş grubundadır. E, daha çok kendi işlerinde veya fabrikalarda işe girerek çalışmalarını sürdürmektedirler. E, söyleyeceklerim şimdilik bu kadardır. Gönen'in en eski e, yerleşim yerlerinden bir tanesidir. E, bir mahallemizdir. E, Gönen'de en eski olarak üç tane mahalle vardır. Bir, bir, benim bildiğim kadarıyla Rüstem e, ismini bir beyden almıştır. Malkoç, malı çok olduğu için Malkoç Mahallesi olarak geçmiştir. Akçaali'de akçası, parası olduğu için Akçaali Mahallesi olarak e, ad salmıştır. Benim bildiğim duyumlarım mahallenin ilk, e, Gönen'imizin ilk kuruluşunda var olan üç tane mahallemizdir.
Toplantı alanları ve gösteri yürüyüş güzergahları. Cumhuriyet Meydanı, toplanma alanı, T M Meydanı, yürüyüş güzergahları.
İşte burası da meşhur Rüstem Camisi. Muhtarlık da caminin kenarındaki bir odada. Cami avlusu içinde bulunuyor. Tarihi bir cami. Bakınız. Evet, evet. Mükemmel bir cami.
İşte eski Ömer Seyfettin Lisesi de bu mahallede. Şimdi de Kız Meslek Lisesi, Teknik Meslek Lisesi olarak. Bir bakınız, çok güzel bir mahalle. Evet. Buradan görüyoruz sağdan. Güzel bir cami var burada, bakınız. Yine burası da Rüstem Mahallesi. Çok güzel bir sokak. Deprem evleri var burada. Şimdi oradan geçmeye çalışacağım. Bakınız. Evet. Çok güzel evler var sevgili izleyiciler. İşte e, eski Ömer Seyfettin Lisesi, yeni Kız Teknik Lisesi'nin sol tarafından geçiyoruz. Bakınız. Çok güzel eski mükemmel evler var. Bakın şuradan evleri görüyoruz. Bakın. Tek katlı. Sınır burası. Balya Caddesi'nden dönüyorum. Bakınız. Sınır burası. İşte sağ taraf Rüstem Mahallesi. Balya Caddesi'nden gidiyoruz. Balya Caddesi'nin bir kısmı Rüstem Mahallesi'ne ait. Bakınız. Evet. Karşıda Tırnova Camisi var. Buradan sağa dönüyoruz. Evet. İşte Altı Eylül İlkokulu var. Evet.
Rüstem Mahallesi'ne devam ediyoruz yine, bakınız. Buradan dağlar gözüküyor. Evet. Çaya doğru gidiyoruz. Çay boyuna doğru gidiyoruz. Evet. İşte Zincirlikuyu Caddesi burası. Ve buradan çay boyuna doğru gidiyoruz. Evet. Şerefoğlu Camisi şurada. İşte Şerefoğlu Camisi burası.
Arazi arayanlar, tarla, bağ, bahçe, arsa, çiftlik, köy evi. En güzel, en ucuz, en kaliteli ve yatırımlık araziler Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Keşif Arazi Emlak Ajansı w w w nokta arazi t v nokta net.